Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte de ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte her şeyi yapacağız. Hey, zaten biliyorsunuz beni Miraç'a dün de bir video yayınladım zaten. Arda diğer ismim. Söyledim ayrıca. Ee, şimdi ne yapalım ya? Dur lan, aklıma bir şey gelmedi. Bu yastığın tın. Bu arada Trabzonsporluyum ben. Ee, ne yapalım diyorsunuz. Şöyle de video alayım. Battaniye sonuna örtme challenge yapacağız. Şu anda çok sıcak oldu. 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 Hatta kalkıp şuraya. Bak düşüyor. Hatta Fenerbahçe. Battaniye Fenerbahçe. Kazak. Şu anda bayağı sıcak oldu hakikaten. Ben yastığımı şöyle alayım. Görün beni. Görün da. Dur lan. Ne yapalım ya? Gerçekten sıkıldı. Sıkıldı. Ee, ya arkadaşlar şu anda tabletten yolluyorum bir de videoları. Ve kamera da yok. Daha yedi yaşında YouTuber'lığa başladım. Ee, eskiden bir sahte videolar atıyordum. Öyle yani kamera yok. Yani yanında Enes Batur falan var diyorum. Ama öyle bir şey değil. Değil. O diğer kanalım. Ee, bu, bu kanalın adı Mukaddes ama annemin adı geçiyor. Çünkü yani ben kız değilim. Ee, bu arada çok sıcak olmaya başladı.
Bakayım. Şu anda çok sıcak oldu. Saat kaç? Saat on sıfır sekiz geçiyor. Ve şarj seksen bir. otuz bir. otuz bire gülmeme challenge. otuz bir. otuz bir. otuz bir. otuz bir. otuz bir. otuz iki. otuz üç. Öyle bir anda sayalım. Evet. Artık gelelim. Şöyle bir yüz yüze konuşmaya da artık aldım elime. Yastık koyacağım şuraya koyacağım. Televizyon mu izlesem? Hı? Televizyon mu açsak? Hı? Bu, bu video saat onda yayın. Bu arada videonun yayında gelecek. Çok sıcak oldu <laughs> arkadaşlar. Ha. Hayır gitme. Açayım ben. Challenge kaybedebilirim. Edebilirim. Edebilirim. Challenge'ı kaybedebilirim. Edeyim mi? Hayır. Şurada saçım gelin. Önü kapanıyor mu? Önü kapanıyor mu? Bak ben gülümseyince ben ne böyle gülüm? Yani öyle kötü şöyle ama gülümsemiyorum. Ağlamış gibi. Eskiden çok sıcak oldu.
Hmm. Şöyle gelmiyor mu? Geldi. Şimdi. Onun adı. Neyse size bir şarkı söyleyeyim. Benim sahte kanalımda. Sahte kanalımda var o, o şarkı. Onun adı Nefret. Önüne gidip küfür. Doğru, başka bir tane vardı. Ha. Al onu beni geri gönder. Kardeşim helikopter. Vay vay. Ben o şarkıyı unuttum ya. Kardeşim helikopter patlatıyor. Yeterli amca mekanda. Kişi başı dört lira. Alkol elinde, okul cebinde. Diş. Altın cebinde diş. Altın cebinde, alkol cebinde. Bakın. Ee, şöyle gelelim. Birazdan yürüyeceğim. Ee, gelin gelin. Şöyle göstereyim. Hoppa. Tekrardan. Yenilsek Fenerbahçeli olduğum kanıtı. Ya ben Fenerbahçe'yi seviyorum ya. Yarın maç son yeneriz. Fenerbahçeli olanlar adamsınız. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı? Ekran karardı. Ya arkadaki yastıklar gözükmesin. Montaj oluyor. Ha, şimdi gözüküyor mu arkadaşlar? Ve video bitti. Like etmeyi unutmayın ve bye. Ve bye bye. Hepinize teşekkürler bu videoyu izlediğiniz için. Like atmayı.